Arkadaşlar, dostlar, selamünaleyküm. Kalabalık ve güzel e, güneşli bir Halkalı kuş pazarından hepinize selamlar. Arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Çok güzel bir pazar videosu sizleri bekliyor. E, katıldan da destek veren e, arkadaşlarımıza çok teşekkür ederiz. Özellikle e, ismini söylemek istiyorum. Trakyalı Kuşçu yirmi iki arkadaşımız katıldan bu hafta bize destek verdi. Ee, arkadaşlar çok teşekkür ederiz destekleriniz için. Lütfen yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Ee, çok büyük emek harcıyoruz. Lütfen yardımcı olalım. Şimdiden izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Evet Cemil abi, selamun aleyküm. Bugün biraz geç kaldık abi.
Aleykümselam kardeşim.
Tezgah temizlemişsin ama e, geri kalanları arkadaşlara gösterelim abi.
Ha, aynen aynen. Geç kaldın geç bugün.
E, çok güzel postalar var abi.
Göster abi.
Ne kadar abi bunların fiyatları?
Abi maviler bin lira tane.
Maviler tane bin lira.
Yarış kuşları.
Çok güzel abi. Markalı yarış kuşları.
Markalı tipekli.
Ee, burada güzel alacalar var abi. Bunlar ne kadar fiyatları?
bin liraya var, beş yüze var, yedi yüze var.
beş yüz yedi yüz bin lira değişiyor fiyatlar. Bakın gördüğünüz gibi Cemil abi tezgah temizlemiş. Postalar kalmış bir tek. Burada da güzel postalar var.
Bunlar dört yüz lira, üç yüz lira.
Bunlar üç yüz dört yüz lira. Bir segment altı bunlar. Burada da
Yavru postalar var.
Bunlar yavru uçmamışlar var abi.
yavru uçmamışlar. Bunlar ne kadar abi?
Bunlar dördü iki bin lira.
dördü iki bin lira uçmamış markalı kuşlar.
Kelebekler var, tipler var.
Burada güzel bir kelebek var. Ne kadar abi bu mavi baş?
Mavi baş yedi yüz lira.
yedi yüz lira mavi baş. Ee, ne kadar abi baska?
dört yüz lira.
dört yüz. Tipler beş yüz, dört yüz.
Tipler beş yüz lira. Ee, burada bu nedir abi?
Kelebek, kelebek.
Kelebek.
Kelebek abi.
Ne kadar abi kelebek?
dört yüz.
dört yüz lira. Başka abi şurada var abi onun fiyatı.
O yedi yüz lira dişi.
yedi yüz lira da bunun fiyatı. Çok güzel abi. Burada da oyun kuşları var herhalde kalan. Ne kadar abi bu sinekli mavi?
Atıyorum hemen. Sinekli mavi abi üç yüz lira.
üç yüz lira da sinekli mavi.
Şöyle bir dişi var. Onun eşi iki ayağı markalı. İpte oynar, dışarıda oynar.
Gösterelim abi.
Buna da beş yüz abi.
Ne kadar abi bunun fiyatı? Bunun da fiyatı beş yüz lira.
beş yüz evet. İpte oynar, dışarıda oynar.
Güzel bir oyun kuşu.
Daha yeni yavru kısması.
Yavru kuzması, iki ayağı markalı.
Çok güzel abi. Teşekkür ederiz abi. Hayırlı işleriniz olsun. Sağ ol abi.
Eyvallah eyvallah kardeşim.
Selamünaleyküm usta. Kolay gelsin. Hayırlı işlerin olsun.
Aleykümselam. Aleykümselam, hoş geldiniz. Teşekkür ederiz.
Çok güzel kuşlar getirmişsin maşallah.
Sağ olun.
Ee, şuradan
Yani elimizden geldiği kadar Trakya'dan, Çorlu'dan güzel kuşları getirdik arkadaşımız. Doğru.
mükemmel, harika. Ee, şuradan başlayalım istersen. Burada nelerin var? Dönekler var.
Arkadaşım burada çok güzel yakalama bir tane dönek var.
Evet, çok güzel bir dönek var.
Şarabilerimiz var orijinal. File kuşlarımız var, akkuyruklarımız var.
Ee, döneğin fiyatı nedir?
Döneğin fiyatı size özel kampanya yedi yüz elli lira yaparız onu.
yedi yüz elli lira. Şarabiler ne kadar?
Şarabiler beş bin iki takım.
Çok güzel iki takım. Ee, evet, gümüş kuyruk diyelim.
Evet. Gümüş kuyruk diye geçiyor ama filo.
Tamam. Ne kadar fiyatları?
Abi bunlara da dört bin lira diyoruz bunlara takımına, evet.
dört bin lira maşallah. Boylu postu çok güzel kuşlar.
Çok boylu postu maşallahları var.
Çok güzel. Ee, burada güzel bank, baskalar var.
Tabii. Ya böyle İstanbul kuşu kırmızı baskalarımız var.
Aynen.
Bunlar da güzel kuşlar.
Ne kadar bunların fiyatları?
Bunların takımı bin lira.
Takımı bin lira. Burada Macarlar var.
Macarlara bir buçuk dedik. Macarlarımız çok güzel.
Macarlar çok güzel. bin beş yüz lira.
Hazır eş bu arada.
Çok güzel. Burada bunun fiyatı nedir? Bu da bir kostüm herhalde.
Vallahi bu kuş bende yaklaşık üç haftadır duruyor. Bunu satamadık. Allah bunun belasını vermesin.
<laughs> bin lira da bunun fiyatı.
Buna da bin lira diyoruz.
Dişi herhalde bu.
Bu dişi evet.
Güzel bir dişi. Burada tiplerim var.
Biliyorsunuz tiplerimiz var. Bu aralar çok meşhur.
Evet.
Mezatlarda olsun, çatılarda, bacalarda olsun her türlü tutulan kuşlar.
Güzel tipler. Ne kadar bunların fiyatları?
Bunların takımları da bin lira.
Takımları bin lira. Çok güzel. Bir
Kanat kuyruk Nürnberg var. Şu kuşun güzelliğine bakar mısın?
şey number. Maşallah maşallah.
Kuş dişidir arkadaşlar. Çok talep var. Allah'ın izniyle yeni sahibine gidecek.
Ne kadar bunun fiyatı?
Onun fiyatı üç bin lira.
üç bin lira. Çok güzel. Burada da oyun kuşları var.
Bunlar zaten biliyorsunuz Ankara oyun kuşları.
Aynen. Ne kadar bunların fiyatları?
Bunlara bin lira diyorum.
bin lira takım fiyatı. Ee, burada güzel miskiler var.
Yani bizim Serece bir abimiz var.
Sarı göz.
Serece otuz dört. Çok iyi oyun kuşu besliyor. Bu tarz kuşlar besliyor o da.
Ne kadar bunların fiyatları?
Ya bunların üçünü size özel bin lira yaptım be.
Üçü bize özel bin lira.
Abi röportajımı bölmeyin.
Ee, burada bunlar nedir?
Bunlar da Adana, Pati, Patikli Adana diye geçer.
Adana. Çok güzel.
Bunların da takımı iki bin beş yüz lira.
Takımı iki bin beş yüz lira.
Dayıcım röportaj yapıyorum bir dakika.
<laughs>
Lütfen bölmeyelim arkadaşlar.
Ee, burada bunlar nedir?
Bu da biliyorsun İstanbul'da, İzmir'de çok tutulan çapar çapar bir yavru. Bu da üst düzey bir yavru.
Çapar.
Gaga göz tertemiz.
Maşallah.
Üst düzey bir kuş arkadaşlar. İddia ediyorum bu kuş star olacak.
Ne kadardır bunun fiyatı?
Star. Ya sana bu izleyicilerden bir tanesine hediye olsun be. Ayıp ediyorsun sen. Senin canın sağ olsun be.
Ay maşallah be.
Biz her dakika sahnedeyiz.
<laughs> Allah razı olsun.
Yedi buçuk diyor, yedi buçuk.
<laughs> Bunun fiyatı nedir?
Bunun fiyatı da Karabaş.
Kelebek.
Ona bir beş yüz yazacağız baba. Düğün var.
beş yüz lira güzel bir kelebek maşallah.
Düğünümüz var. beş yüz yazacağız ona.
Burada da bir tip var tek.
Evet tip var. Evet güzel bir tip.
Bunun fiyatı nedir?
üç yüz yazalım ona, üç yüz.
üç yüz lira da bu.
Erkek.
Bu da bir Nürnberg miydi?
Nürnberg evet. Miske Nürnberg bu da. Abi çöpleri alalım buradan lütfen.
Bunun fiyatı nedir abi?
Röportajımız bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Yani güzel kuşlar var.
Bunun fiyatı nedir Nürnberg'in?
Çekim yapan arkadaşımız da maşallah işine çok saygılı. Gerçekten söylüyorum.
Çok teşekkür ederiz.
İşini çok severek yapan bir arkadaşımız. Çekim yapan.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Allah senden razı olsun. Bu güzelliği, bu güzelliği insanlara yansıttığın için Allah senden razı olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Ne demek arkadaşım? Her zaman sahnedeyiz. Sıkıntı yok.
Hayırlı işlerin olsun. Çok teşekkürler.
Sağ ol baba. Allah'a emanet olun.
İnşallah inşallah gelip mezatı çekmek de nasip olur.
Hepinizi seviyorum. Her zaman çarşamba akşamları Çorlu'da Gökhan Avcı sahnesi bir başka diyorum arkadaşlar.
Allah razı olsun. Biz teşekkür ediyoruz.
Eyvallah eyvallah. Eyvallah dostum.
Hayırlı işleriniz olsun.
Ne demek dostlarım? Sağ olun.
Allah razı olsun. Abi hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Hoş geldin.
Ee, neleriniz var abi? Güzel burada alalar var.
Abi bu hafta ala getirdik.
Çok güzel abi. Ne kadar fiyatları alaların?
Siyahlar iki buçuk.
Sarılar iki lira.
Sarılar iki bin lira. Çok güzel abi.
Jumbo Arap kostüm getirdik.
Gerçekten. Şu beyazlar ne abi? Sepet kuyruk mu?
Beyazlar sepet kuyruk.
Onların fiyatı nedir abi?
Bir buçuk lira.
bin beş yüz lirada güzel sepet kuyruklar.
Hı hı.
Burada jumbo Araplar var.
Evet.
Ne kadar abi bunlar?
iki lira.
iki bin lirada bunların fiyatı. Burada güzel baskola, baskalar var.
Ballılar bin lira. Sarılar bin beş yüz lira.
Sarılar bin beş yüz. Çok güzel abi.
Kırlangıçlar takım var hazır iki bin lira.
iki bin lira kırlangıçlar.
Hı hı.
Onlar da güzel.
Oyun kuşları dört tanesi bin lira.
Oyun kuşları dört tanesi bin lira.
İkisi, ikisi sökük.
Bunlar da çok güzel abi. Bu nedir abi arka tepe olan?
Rahibe ile Rahibe ile balina da beşer yüz lira.
Balina ile Garbella beş yüz. Burada da oyun kuşları.
Oyun kuşları tane üçer yüz lira.
Tane üç yüz lira. Çok güzel abi.
Kanat posta bir buçuk lira.
Kanat posta bin beş yüz lira.
Anne baba Polonya'dan gelme.
Çok güzel abi.
Postlarda tane beş yüz lira.
Postalarda tane beş yüz lira.
Federasyon kayıtlı. Çiftli kuşlar.
Çok güzel abi.
Geldiğimiz belli olsun. Trakya kuşu getirdik.
Aynen abi. <laughs> Trakya kuşu. Evet. Bunlar nedir abi?
Bunlar İngiliz tip bunlar.
Tip mi bunlar? İngiliz tip. Ne kadar abi?
Üçü iki bin lira. Üçü de dişi.
Üçü de dişi iki bin lira.
Hı hı.
Çok güzel abi. Burada
Bunlar da takım altı yüz lira.
Trakya makaracısı mı abi bunlar?
Evet. Kemal Paşalar var bir takım.
Takımı altı yüz lira. Kemal Paşalar ne kadar abi?
iki bin lira.
iki bin lira da onlar.
Bir tane aslanbaş var. Tek.
Ne kadar abi bunun fiyatı?
Bu daha yavru. beş yüz liraya vereceğiz bunu.
Güzel bir yavru beş yüz lira.
Konya bangosu var. üç yüz liraya vereceğim.
Konya Bangosu paçalı olanlar değil mi abi?
Paçalı evet.
Abi çeşit çeşit gerçekten güzel kuş getirmişsin.
Evet. Her hafta çeşit yapmaya çalışıyoruz.
Teşekkür ederiz abi. Hayırlı işlerin olsun.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun.
Sağ ol abi. Abi hayırlı işler, kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol Uğur'cum. Sen nasılsın? İyisin?
Nasılsın abi, iyisin?
İyi, Allah'a şükürler olsun. Gördüğün gibi yine tezgahın başındayız.
Aynen öyle abi. Ee, neleri getirdin abi bu hafta? Güzel kuşların var yine.
Bu hafta yüksek uçucularımız var güzel.
Güzel yüksek uçucular var. Senin uzmanlık alanın abi yüksek uçucular.
Evet. Evet abi, yüksek uçucular. Pak İranlar, Pakistan, Azerbaycan.
İran, Pakistan.
Bir de ha, takımlar bin lira bin lira değişiyor.
Ne kadar abi fiyatların?
Bak şu şeşkalar var, çilliler, siyah çiller.
Takımlar bin lira.
Onlar bin lira.
Bu beyazlar bin lira.
Beyazlar var bin lira takım. Sarı alacayla kırmızı ense var bin lira.
Evet abi.
Güzel. Bak şurada Van Mardini var dört yüz lira.
Van Mardini dört yüz lira.
Şurada takım bir takım Van Mardinimiz daha var bak şöyle. Şöyle geçelim şu yana böyle bak. Orada bir takım daha Van Mardinimiz var şöyle. Güzel. Onlar da yedi yüz lira.
yedi yüz lira da onların fiyatı.
Takım. Evet, Mardinlerimiz var.
Başka oyun kuşları ne kadar abi?
Güzel oyun kuşlarımız var. Bak güzel sarı göz kulağımız var. Çok güzel oyunlu.
Ne kadar abi onun fiyatı?
beş yüz lira.
beş yüz lira da onun fiyatı.
Miski arka tepemiz var. Eski kuşlar.
Miski arka tepe.
Çok güzel eski, bu kendi kuşum.
Güzel kaplama.
Çok, çok güzel kaplama miski.
Ne kadar abi?
O bin lira.
bin lira da bunun fiyatı.
Maşallah güzel kuşlar abi. Bu paçasız Arap var bir tane burada.
Paçasız Arap o Irak, Akkuyruk, Basravi diyorlar.
Ne kadar abi o?
Irak Basravi.
Ne kadar onun fiyatı abi?
O da beş yüz lira.
beş yüz lirada onun fiyatı.
Şöyle güzel bir mavi erkeğimiz var.
Güzel bir mavi erkek.
Şöyle bir erkeğimiz daha burada var mavi.
Onun fiyatı nedir abi?
Maviler tane üç yüz lira diyoruz.
Tane üç yüz lira maviler.
Ee, sökük kuşlar.
Çok güzel abi. Abi rengarenk tezgahın, teşekkür ederiz.
Evet.
Hayırlı işlerin olsun. Sağ ol abi.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim Uğur'cum.
Sağ ol abi.
Allah razı olsun.
Sağ ol. Abi hayırlı işler, kolay gelsin.
Allah razı olsun kardeşim. Uğur kardeşim.
Nasılsın abi, iyisin?
Elhamdülillah Uğur kardeşim. Sen nasılsın? İyisin inşallah.
İyi abi, çok şükür, yok bir yaramazlık. Evet abi, güzel kuşlar yine tezgahta.
Allah iyilikler versin. Evet.
Ee, mor çakmaklılar. Senin özellikle meraklısı var abi kuşlarının. Bunlar nedir abi?
Evet.
Fiyatları nedir arkadaşlara bir tanıtım yapalım.
Bunlar, bunlar ta- takımı, takımını bin liradan veriyoruz Uğur kardeşim.
Takımını bin liradan veriyorsun abi.
Evet.
Eski soylar abi. E, zaten bilen arkadaşlar e, gördüğü zaman direkt tanıyorlar.
Evet. Evet.
İstersen bir tanesini eline alalım abi. Arkadaşlara gösterelim.
Tabii, tabii alalım.
Şöyle güzel yakından meraklısı arkadaşlar görsünler. Ee, abimizin, Ömer abinin beslediği eski kuşlar. Gördüğünüz gibi. Bunlara emek veriyor. İnşallah yakın zamanda da bir kümes ziyareti yapacağız abimize.
Tabii ki her zaman bekliyoruz.
Ee, sonra başka nelerim var abi burada? Diğerlerini gösterelim arkadaşlara.
Ondan sonra tekrardan burada eee, kestane miski var bir takım sarı kafa.
Sarı kafa kestane miski var.
Evet, bir takım mor, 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 mor.
Ne kadar abi onların fiyatı?
Onlar da bin lira takımı kardeşim.
Onlar da bin lira takımı.
Bir takım bir takım mor eee, mavi var. Dişisi genç, erkek sinekli.
Mor mavi. İstersen onu da elde gösterelim abi arkadaşlara. Onların meraklıları çok abi. Eski soy herkes arıyor.
Evet. Şu şekilde sinekli mavi.
Güzel bir sinekli mavi. Mor mavi.
Ötekisi dişi, dişi olan da şu genç dişi. Bu da kuşaklı dişi olan da.
Evet abi çok güzel.
Hı hı. Ondan sonra eski soylar.
Bunlar da eski soylar.
Sonra pasta arabamız var.
Güzel bir pasta Arap var. Meraklısı arkadaşlar.
Bak şöyle pasta arabamız var.
Çok güzel abi. Bunlar da eski soy.
Aynalı. Bunlar da takım e, dişide karşı. Bir takım tekrardan e, şu şekilde kırmızı kafalı Araplardan gelme kafalar kırmızı.
Çok güzel abi. Acayip güzel renkleri var.
Evet.
Güzel bir arka tepe.
Böyle bir takım var.
Kostüm gibi kuşlar abi. Gerçekten.
Koku hem kostüm hem de oyun kuşu bunlar.
Aynen abi. Hem kostüm hem oyun kuşu.
Evet. Evet. Sonra burada tekrardan bir takım Nuri yavrumuz var.
Çok güzel abi.
Sonra kı- kırmızılar var.
Evet abi burada da
Kırmızı mardinlerimiz var.
bunlar da güzel oyun kuşları.
Evet.
Maşallah abi gerçekten rengarenk güzel kuşlar.
Bir, bir takım da Nuri var.
Beyazın fiyatı nedir abi çift tepe?
Beyaz bir tarafı onun kalem şekeri ala, bir tarafı da beyazlardan gelme. Bin lira olur ta- tanesi onun.
bin lira tanesi.
Dişi, dişi.
Çok güzel bir dişi.
Evet. Evet.
Abi teşekkür ederiz. Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin abi.
Allah razı olsun.
Sağ ol abi.
Herkes İstanbul Güvercin kanalına abone olsun, beğeni yapmayı unutmasın.
Eyvallah abi. Allah razı olsun.
Hayırlı Ramazanlar dilerim herkese.
Teşekkürler abi. Sağ olasın.
Buradan başlayalım bak. Burada çok güzel Macarlarımız var.
Evet abi çok güzel.
Takım bir buçuk milyar.
Takım üç yüz lira, çok güzel Macarlar.
üç yüz değil, bir buçuk.
Uygun fiyatlı.
Takım bir buçuk milyar.
Şey pardon, takım bin beş yüz lira.
Bak. Şunlar takım bin beş yüz lira Macarlar.
Çok güzel Macarlar.
Adana, Adana'mız var. altı yüz lira.
altı yüz lira Adana.
Bak böyle sabunlu takımlar var. Filo kuşları. Takım dişili erkekli.
Filo kuşları ne kadar abi?
bin lira takımı.
bin lira takımı çok güzel.
Böyle kırk kuyruk var.
kırk kuyruk beyazlar.
Beyazlar var şu takım. Orijinal takım yani. Dişili erkekli.
Sepet kuyruklar.
Evet. Takım bin lira.
Takımı bin lira. Çok güzel abi. Rengarenk tezgah abi.
on lira abi tanesi.
Burada Mardinler var abi.
Buradaki, buradakiler Mardin abi. Buradakiler sökük. Hepsi sökük Mardinler.
Çok güzel bir sinekli mavi var abi şu ön tepe. Nedir abi bunun fiyatı?
Bak bu ön tepe yani dört yüz lira söküktür.
dört yüz lira sökük.
Kuşlarımız genellikle söküktür yani. Uçmayan kuşumuz yok.
Maşallah abi çok güzel.
Hepsi sökük.
Buradan
Çakmaklar var, restasılar var.
ne kadar abi bunların tane fiyatı?
Restası var beş yüz lira tanesi.
beş yüz lira tanesi.
Araplar var takım. Takım bin lira. Yani yedi sekizden aşağı inmez kuşlarımız.
Araplar takım bin lira. Evet abi çok güzel. Bayağı kalabalık bir tezgah. Burada güzel beyazlarım var abi.
Burada çok güzel bir beyazlarımız var.
Ne kadar abi beyaz?
Beyazlar takımı iki milyar.
Takımı iki bin lira güzel beyazlar.
Oynamadı mı para yok. Oynamayana verdiği paranın beş katını geri vereceğiz.
Aynen abi.
Abi garanti o. Her hep garanti. Oynamayan kuşu vermem ben. Ne olur olsun yani.
Eyvallah abi çok teşekkür ederiz. Hayırlı işlerin olsun.
Kuşlarımız garantili. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sağ ol abi.
Cümleten hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar abi.
Şu alana üç yüz lira ekle bak.
Şimdi abi gene güzel kuşlarımız var.
Evet Hasan abi.
Şöyle bir posta var abi.
Çok güzel güzel postalar var dedin.
Eşini sattık gerçi bunun da.
Abi bugün geç kaldık pazara, o yüzden.
Ha, olsun. Olsun abi. Bunun eşini tek olarak sattık. Bu erkek. Abi buna beş yüz lira istiyoruz.
Bunun fiyatı nedir abi? beş yüz lira bunun fiyatı.
Şöyle bir yavru var.
Güzel bir yavru.
Buna da beş yüz lira istiyoruz. Erkeğe dişisi ama erkek çıkacak muhtemelen.
Evet abi. Güzel bir posta.
Ondan sonra tekrar ee, şöyle sinekli maviler var. Bir tanesini hatta mahallede arkadaşa söz verdik yani dişisine.
Evet abi. Evet abi. Nedir bunların fiyatları abi?
iki yüz elli lira istiyoruz buna da.
iki yüz elli lira. Güzel abi.
Ondan sonra tekrar sinekli sabunumuz var bir tane.
Eski soy sinekli sabuniler.
Aynen eski soylardan. Buna da beş yüz lira istiyoruz.
Çok güzel abi. Çok güzel abi.
Ondan sonra zaten bunun eşi de şu sabuni. İkisi bin lira yani takım isteyen olursa da.
Takım isteyen ikisi bin lira. Gerçekten.
Güzel de sinekli yavrular veriyor.
Evet abi.
Gerçekten yani oyun kuşu kümes fazlası olduğundan dolayı takımı bin lira.
Evet abi. Evet abi. Çok güzel. Burada
Burada Araplarımız var gene. İkisi erkek bunların.
Araplar var. İkisi de erkek. Ne kadar abi bunların fiyatları?
Ta, ikisi bin lira, tanesi beş yüz lira. İkisi de erkek ama.
Evet, ikisi de erkek.
Parlak olanı da Irak kuşu abi.
Evet, parlak olan Irak kuşu. Bunlar da oyun kuşu değil mi abi?
Evet evet evet.
Evet. Burada nelerim var abi? Burada da
Burada da abi böyle şevap tarzı kuşlarımız var.
şevap.
Yanar döner çikolata.
Tanesi bin lira bunların da.
Tanesi bin lira.
Gönderim falan yapabiliriz.
Evet abi.
Burada da Mardinlerimiz var tekrar.
Burada da Mardinler var abi. Bunlar
Bunların da tanesi gene bin lira abi. E, oyunludur bunlar hepsi de.
oyunlu markalı, tanesi bin lira.
Evet.
Çok güzel abi.
Arkadaşlara tavsiyemiz buyursunlar gelsinler, her türlü maddi manevi yardımcı oluruz.
Evet abi, Halkalı Kuş Pazarı'nda Hasan abinin yanına gelebilirler. Bugün biraz geç kaldık, tezgah boşaldı ama Hasan abi de her zaman kuş bulabilirsiniz.
Evet evet her zaman kuşumuz vardır yani.
Abi çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin abi.
Sağ olasın.
Sağ ol.
Teşekkür ederim abi, sağ ol.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi. Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Sağ olasın, eyvallah.
Güzel burada alalarım var abi. Ne kadar fiyatlar Özkan abi?
Şu takım bin beş yüz lira olur.
Güzel bir takım bin beş yüz lira.
Bu takımı şimdi sattık, verdik.
Satıldı takımlar.
Yavrular yedi yüz lira.
Yavrular yedi yüz lira.
Acaba o sökük hazır. Bu da beş yüz olur.
Bunlar oyun kuşu değil mi abi?
Oyun kuşu.
Bunlar da senin mi abi?
Yok, onlar bana ait değil.
Bunlar senin değil. Burada
Burası bana ait, orası bana ait.
burada da güzel oyun kuşları var. Ne kadar abi?
Güzel maviler var.
Mavi var. Güzel bir mavi.
Burada da başlıyor. üç yüzden beş yüze kadar var.
üç yüzden beş yüz liraya kadar var. Güzel bir sazlı dumanlı var.
Sazlı dumanlı var.
Ne kadar abi o da? Dumanlının fiyatı nedir abi?
üç yüz lira.
üç yüz lira. Ondan sonra burada mavi var abi. Çakmaklı var.
Dumanlılar var, mavi var.
Çakmaklı ne kadar abi?
Çakmaklı beş yüz lira, sökük oyunlu.
Sökük oyunlu beş yüz lira.
Ne bileyim.
Abi teşekkür ediyoruz. Hayırlı işlerin olsun.
Rica ederim.
Sağ ol abi. Abi hayırlı işler, kolay gelsin.
Hayırlı işler. Eyvallah, hayırlı yayınlar.
Ee, güzel kuşlar getirmişsin abi arkadaşlara. Ne kadardır fiyatların abi?
Karanlık kuşlar on bin lira, fitiller iki bin lira, müverde bin beş yüz lira.
Karanlık kuşlar on lira. Çok güzel. Bu sarı nedir abi?
Sarı müverdi.
Posta mı? Ne abi?
Müverdi.
Müverdi. Ne kadar abi onun fiyatı?
bin beş yüz lira.
bin beş yüz lira onun fiyatı. Evet, filo kuşları Halkalı Kuş Pazarı'nda. Abi teşekkür ederiz. Hayırlı işlerin olsun.
Rica ederim, iyi günler.
Selamünaleyküm abi. Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Sağ olasın kardeşim. Allah razı olsun.
Ee, oyun kuşu getirmişsin abi.
Evet, oyun kuşu bir de Arap var. Şebap kuşumuz.
Arap şebap. Ne kadar abi Arap şebap?
Evet. Erkek. Araba biz beş yüz diyoruz. Diğerlerinin de takımı sekiz yüz. bin arası değişiyor.
Arap beş yüz lira.
Eh.
Diğerleri sekiz yüz ile bin lira değişiyor.
Yani kuşuna göre değişiyor.
Güzel sinekli maviler var abi.
He bak bunlar bir buçuk iki saat havada kalıyor. Bak hayvan zaten yumurtlayacak.
Evet.
Yani yumurta var hayvanın.
Bunda yumurta var.
He.
Bunlar da uçan kuşlar.
Evet, onlar da sinekli.
Kendi beslediğin kuşlar.
Evet, eski kuşlardan onlar da güzel.
Abi hayırlı işler, teşekkür ederiz.
Sağ olasın, teşekkürler kardeşim.
Abi selamünaleyküm, kolay gelsin. Hayırlı işler abi.
Aleykümselam kardeş. Sağ ol abim.
Ee, güzel bursalar getirmişsin abi arkadaşlara. Ne kadar abi fiyatların?
Evet abi. Abi bunlar biner lira abi be.
Biner lira takım fiyatı mı abi?
Evet takım abi.
Takım fiyatı biner lira. Çok güzel sarılar, Araplar var.
Evet abi. Bunlar katmaz. Yüksek, yüksek uçar bunlar.
Bunlar yüksek uçucular.
Yüksek uçar abi.
Çok güzel abi.
Bunlar yüksek uçardı. Pazarda böyle kuşu bulamazsın yani. Arasan bulamazsın.
Aynen doğru abi.
Eh.
Besleyiciden, besleyiciden kuşlar, teşekkür ederiz abi.
Eh. Eyvallah abicim, sağ ol, teşekkürler. Ben teşekkür ederim.
Hayırlı işler abi, sağ ol.
Sağ ol.
Selamun aleyküm abi, kolay gelsin. Hayırlı işler abi.
Aleykümselam, iyi günler. Sağ olasın.
Ee, güzel oyun kuşları getirmişler herhalde abi arkadaşlara.
Evet, hepsi güzel, kendi soy kuşlarım.
Kendi uçurduğun kuşlar. Ne kadar abi fiyatları?
Evet. Fiyatlar değişiyor. altı yüz liraya var.
Mavi, mavi altı yüz lira.
Bu iki takım iki bin lira tane yavrular.
Güzel yavrular iki bin lira.
Ee, beyaz bin, beyaz bin lira.
Burada güzel bir beyaz var. bin lira beyazın fiyatı. Bunlar uçurduğun kuşlar abi.
Hep, evet, hepsi oyun kuşu, güzel kuşlar.
Maşallah güzel kuşlar abi. Güzel bakımlı kuşlar abi.
Evet.
Teşekkür ediyoruz abi.
Aha, kanaryalar da benim, onları da çekebilirsin.
Hayırlı işler olsun. Ha, kanaryalar. Abi kanaryaların fiyatı nedir?
Kanaryalar tane bir buçuk lira.
Tane bin beş yüz lira.
Ee, o limonlu olan erkek, alttaki iki beyazlı olan dişi.
Güzel kanaryalar. Çok güzel abi. Teşekkür ederiz abi.
Ee, iyi günler.
Hayırlı işler. Abi hayırlı işler, kolay gelsin. Ee, güzel postalar getirmişsin abi.
Teşekkürler, hoş geldin.
Ne kadar fiyatları abi bunların?
Eyvallah. Opal kanatlar bin lira kardeşim.
Opal kanatlar bin lira. Evet abi. Buradakiler ne kadar abi?
Buradakiler de on ila on beş bin lira arasında değişiyor adet fiyatları.
on ila on beş bin lira arasında adet fiyatı değişiyor. Çok güzel kuşlar abi. Bunlar ne olarak geçiyor abi?
Opal posta onlar.
Opal posta.
Evet.
Evet arkadaşlar, güzel postalar. Halkalı Kuş Pazarı'nda abimize ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederiz abi, hayırlı işlerin olsun.
Ben teşekkür ederim kardeşim, eyvallah.
Evet, burada güzel oyun kuşları var. üç yüz lira, beş yüz lira diyor abimiz. E, bu şebap mı abi en baştaki? Bunun fiyatı nedir abi? beş yüz liraya güzel bir şebap erkek. Burada da güzel bir perçemli beyaz var abi. Oyun kuşu. Ne kadar abi beyaz? yedi yüz lira beyaz. Kelebek ne kadar abi? Bu da yedi yüz lira. Güzel bir dişi kelebek. Abi hayırlı işler, kolay gelsin.
Takım ikisi de erkek, tane dört yüz.
Evet abi, burada güzel.
Dolapçılar dört yüz, iki dişi bir erkek.
Bunlar ne abi? Bunlar bunlar da deli dolapçı.
Dolapçı iki dişi bir erkek.
Burada dönekler var abi.
Dönekler ikisi de erkek, yedi yüz takımı.
Bunlar nedir abi?
Onlar yedi yüz takımları.
Bunlar da kelebek mi abi bunlar?
Kaplan, kelebek.
Kaplan kelebek. Burada nelerim var abi?
Vanlar ikisi de dişi, tane dört yüz.
İkisi de dişi, tane dört yüz vanlar. Burada hünkâriler var.
Hünkâriler sekiz yüz takım.
Hünkâriler sekiz yüz. Burada baskalar var abi bunlar.
Baskalar üç yüz tane.
Baskalar üç yüz lira tane. Çok güzel abi.
Burada baskalar var. Burada güllüler de var abi. Bunlar ne kadar?
Güllüler takım sekiz yüz.
Takım sekiz yüz. Bu tek olan nedir abi? Posta mı?
Posta dişi üç yüz.
üç yüz lira. Burada ne var abi?
Paçalı dönek ikisi de dişi tane beş yüz.
Tane beş yüz. Burada bir dönek daha var abi. Çok güzel.
O da tane üç yüz.
Tane üç yüz. Burada bir şebap var abi. Bunun fiyatı nedir?
O bin lira erkek.
Burada da baskalar var abi. Abi çok teşekkür ederiz. Hayırlı işlerin olsun.
Hayırlı işler, sana da hayırlı işler.
Sağ ol abi. Selamun aleyküm abi. Kolay gelsin. Ne kadar abi fiyatların?
Kuşuna göre değişir. dört yüz, beş yüz, altı yüz.
dört yüz beş yüz. Şurada bir perçem var abi mavi. Ne kadar bunun fiyatı?
O beş yüz lira yani.
beş yüz lira. Bunlar uçan kuşlar mı abi? Sökük mü?
Hepsi birer varana kadar uçan kuşlar.
E, güzel dumanlılar var abi. Şurada bir çikolata var. Nedir abi bunun fiyatı?
O da beş yüz lira.
beş yüz lira da bunun fiyatı. Hayırlı işler abi, teşekkürler.
Eyvallah, sağ olasın. Şunlar bir buçuk istiyor. Şu takımı üç bin lira.
Karanfilli bir buçuk. Bu iki bin beş yüz.
Bu takımı üç bin lira. Bunlar da bin beş yüz, bin beş yüz.
bin beş yüz, bin beş yüz takımı üç bin lira e, filo kuşları. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Rubella var.
Ne kadar abi fiyatları?
Takım bin iki yüz lira, yavrular beş yüz lira tane.
Aynen. İki, İngiliz tip dedin abi.
İngiliz tip, evet. Yüksek uçucu.
Yüksek uçucu. Şu arkadaki markalı ne abi bu?
O da aynı onların.
O, o da evet.
Çok güzel abi.
Ama o İngiliz tip değil. Şey sanki dayı. Onlardan mı?
Onlardan, onlardan. Onlar iki kardeş eşi oldu da ondan öyle.
Bunlar bunlar Rubella posta ne kadar abi?
Bunlar rubella posta, bu kırmızı posta. Rubellalar beş bin lira takım.
beş bin lira takım, maşallah güzel kuşlar abi. Halkalı Kuş Pazarı'na hoş geldiniz.
Merhaba. Ee, kuş almaya geldik buraya değil mi kardeşim?
Evet, doğrudur abi.
Hoş geldiniz.
Paylaşacağım mı abi? Yakup abi gel.
Tabi tabi.
Bir iki tane, bir iki tane kelime söyler misin sana zahmet abi?
Ne söyleyeyim abi? Hoş geldi herkes pazara yani.
Tanışmak istiyor abi ha.
Abi pazara hoş geldiniz.
Hepimiz hayvan severiz abi.
Evet, geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
He, hayvan severiz. He.
Ee, burada nelerim var abi?
Bunlar siyah macar.
Siyah Macar ne kadar abim fiyatları?
Takımı üç bin lira.
Takımı üç bin lira. Çok güzel kuşlar abi maşallah. Burada da bangolarım var abi.
Bunlar bango. Kara kanat.
Ne kadar abim fiyatları?
on bin lira takım.
Maşallah çok güzel kuşlar abi. Bunları üretmek de zor abi, kısa gagaları.
Vallahi bakıcı kullanacaksınız, yoksa ki zor.
Evet. Aynen abi. Kanat postalar ne kadar abi?
Bunlar, kanat postalar iki bin lira takımı.
iki bin lira takımı kanat postalar.
Evet.
Çok güzel abi.
Arkadaşlar toplu kuş olursa alırız, uygun.
Abi emeklerine sağlık, teşekkür ederiz abi.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Sağ ol. Abi hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol babacığım.
Ee, ne kadar abi bangoların?
Bankolar beş yüz.
beş yüz lira bangolar.
Baska beş yüz.
Baska beş yüz lira abi.
O kara kuyruk dört. Sen ne yapıyorsun Ali?
Güzel bir
Ben bir dolaşayım da.
maşallah abi.
Sen, sen çekime devam et.
Ee, burada nelerin var abi?
Orada kanka Mardinler var. Bir tane de dişi erkek tip var.
Ne kadar abi Mardinler?
Mardinler takım takım bin beş yüz lira.
Takım takım bin beş yüz lira.
Ekmek arası köfte var yersen. İftardan sonra.
Abi bunlar da senin mi?
Onlar da benim.
Ne kadar abi buradaki fiyatlar?
Onlar değişiyor kanka. Onlar oyun kuşu. O içeride oynayanlar falan var. beş yüz, üç yüz,
dört yüz lira, beş yüz lira bu şekilde Mardinler var. Abi teşekkür ederiz. Hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol babacığım.
Sağ ol abi. Abi hayırlı işler, kolay gelsin Ümit abi.
Sağ olasın, teşekkür ederim. Hoş geldin.
Nasılsın abi?
Hamdolsun, şükür. Allah bugünümüzü aratmasın.
İnşallah abi. Ee, burada oyun kuşunun adresi Ümit abinin yanındayız.
Evet, kuşlarımızı.
Ne kadar abi fiyatları?
Abi burada kuşlar, millet yanlış anlıyor. Ben söyleyeyim kardeşim, Uğur kardeşim. Bizim yüz liraya dediğimiz kuş yüz liralık kuş değil. Eşin dostun yakaladığı kuşa biz yüz lira diyoruz.
Evet abi.
Evimizden, kümesimizden gelen kuş yüz lira değil. Bak burada yanlış anlaşılmalar var. Arkadaşlar beni arıyorlar böyle böyle.
Evet abi.
Ben kendi kümes kuşumu getirip burada vermiyorum arkadaşlar. Yanlış anlamayın.
Evet abi.
İyi kuş iyi para. Bak ben getirttiriyorum. Kuş iyi kuş isteyene iyi kuş getirttiriyorum.
Evet abi.
Ama böyle yüz lira iki yüz lira yok abi. beş milyar on milyar çifti.
Evet abi. Şurada güzel bir e, arka tepe Arap var abi. Nedir onun fiyatı?
Abi iki bin lira tane hiç kırılmamış orijinal Mardin kuşudur.
Orijinal Mardin kuşu.
Varsa aynı öyle orijinali biz de alırız iki bin liraya arkadaşlar.
Çok güzel abi. Sinekli maviler var.
Evet, hepsi garantili kuş. Buradaki tezgahtaki kuşun hepsi garantili kuş.
Hepsi garantili kuşlar.
Mustafa abim bak baş tacıdır, emek vermiş yani emeğini. O da şeyden değil ha, ihtiyacı olduğu için değil, fazlalık oluyor. Diyorum abi getir diyorum bari tezgah güzel kuş atalım.
Evet abi.
Anladın mı? O yüzden getirttiriyorum.
Aynen abi. Doğru abi. Herkesin.
Mustafa abinin parayla pulla işi yok. O paraya pulla ihtiyacı yok onun.
Doğru abi. Çok güzel oyun kuşları.
Sadece bizi sevdiği için ben diyorum abi tezgaha iyi kuş atmak istiyorum öyle. Vay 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 bak Mardin'in kralı gelmiş.
<laughs> Evet abi.
Bak Mardinliler yan yana. Celal abi. Celil abi eski Mardin kuşçusudur.
Hayırlı işler abi.
İyi kuşçu dedi yani.
Allah razı olsun abi. Evet abi.
Vallahi hoş geldiniz abi.
Ee, başka abi bu tezgahta senin mi Ümit abi?
Başlar. Evet bu, bu tezgahta Ayhan abi var. Sevgili Ayhan abimiz var. O da iyi kuşçu. Onun kuşları var burada da. İyi kuşlar var yani. Öyle kötü kuş yok tezgahlar.
Evet. Burada ne kadar abi? Şu güzel bir sabuni var.
Abi burada da kuşlar beş yüzden başlıyor. bir lira bin beş yüz liraya kadar kuş var.
beş yüz liradan başlıyor.
Bak yanlış anlamasınlar. Burada var satılmış kuşlar var bak. Al abi satılmış gidiyor bak kuşlar.
Evet abi. Hepsi.
Satılmış hepsi.
Aynen abi. Oyun kuşunun adresi Ümit abi Halkalı Kuş Pazarı'nda bulabilirsiniz arkadaşlar.
İyi kuş isteyene iyi kuş isteyene iyi kuş veririz. Bak millet yine yanlış anlamasın. yüz liraya kuş yok. yüz liraya bir satılan kuş yakalama kuş.
Evet abi.
Abiler diyor ki ver diyor yem parası yüz liraya. Öyle yok yüz liraya kuş bizde yani.
Aynen öyle abi. Doğru abi. Teşekkür ederiz Ümit abi. Hayırlı işlerin olsun.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin abi.
Emeğine sağlık.
Sağ olasın.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Sağ ol abi.
Evet arkadaşlar, bugün de e, güzel bir Halkalı kuş pazarı videosu çektik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. E, lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Katıl butonundan da destek verirseniz çok sevinirim. Gerçekten e, büyük emek harcıyoruz. Sizden tek ricamız e, bize destek olmanız. İzleme sayımız çok iyi fakat abone ve beğenme sayıları çok düşük. Lütfen rica ediyorum. Bir abone olursanız, beğenirseniz, küçük bir yorum yaparsanız bizleri çok mutlu edersiniz. Bugün Halkalı Kuş Pazarı gerçekten kalabalık. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.